Sevgili canlar, merhabalar hepinize. Bugün Berat Kandili 7 Nisan 2020 günlerden akşamüstü bir saatteyiz. Berat Kandili tüm Müslüman aleminin hayırlara vesile olsun. Bu ülkemizdeki ve dünyadaki koronavirüs salgını sona ersin inşallah. Allah'ım tüm insanlığa hazır, hayır, huzur, mutluluk, sağlık, barış getirsin, iyi ve güzellikleri versin. Bugünkü tanıtacağımız Bertoour kanalında otomobilimiz Alman markalarından Volkswagen markasının D segment Passat otomobili. Passat otomobili. Otomobilimiz 1.9 litre çift kırmızı, çift kırmızı turbolu, turbo dizel motora sahip otomobilimiz. Dizel bir otomobil. Aracımızın detaylı özelliklerini anlatacağız ilerleyen zamanlarda. Aracımız 130 beygir ve 310 tork üretiyor. 310 tork üretiyor. 310 nedir? Bugün piyasada yeni çıkan 1.6 atmosferik motor, düzeltiyorum, 1.6 turbo dizel beslemeli dizel araçların bile çok daha üstünde bir tork demek. Neredeyse 2000 motor yeni çıkan turbo dizel araçların hemen hemen ürettiği torka eşit bir tork demek. Korkunç yüksek bir torka sahip. 310 tork. Acayip kuvvetli, acayip performanslı, korkunç performanslı bir aracımız, test aracımız bugün. Özelliklerini içeride ilerleyen zamanlarda sayacağız. Her türlü güvenlik paket donanım özelliklerine sahip. Burada aracın sahibi Serhat Bey var yanımızda. Vakit ayırdığı için teşekkür ediyoruz Serhat Bey.
Ben de teşekkür ederim.
Neden Passat'ı tercih ettiniz?
Passat bana güven olarak daha güvenilir geldiği için Passat tercih ettim.
Yakıt tüketimleri nasıl bu araçların? Dizel bu araç.
Yakıt, evet,
Ben teknik verisi olarak 10 litre şehir içi, 5 litre şehir dışı ve karmada da 6,5 litre olarak bir yakıt tüketimine ulaştım.
evet, evet. Yakıt tüketimi kullanımdan değişiyor. Hani normal sakin kullanımda şehir içi ortalama dediğiniz gibi 10 litreye yakın yakıyor. Ama hızlı yani sert kullanımda o zaman artıyor.
Defansif.
Mesela ortalama şehir içi 60-65 kuruşa kadar çıkıyor yakıt ortalaması.
Normal şartlarda kaç kuruş yakıyor peki sakin kullanımda?
Sakin kullanımda 45-50 kuruş arasında yakıtı var.
Uzun yolda zaten çok düşüyordur bu aşağı.
Zaten bu araçlar uzun yol araçlar olarak en çok kullanımı. Piyasada da kilometresinin yüksek olmasının nedeni uzun yolda çok kullanılmasından dolayı. En az kilometresi 200-250 bin arasında olur hiç olmazsa.
Yaşına göre de normaldir zaten.
Tabii.
Dizel aracın kilometre hesaplama aracı var. Yaklaşık yıllık yapacağınız kilometre 30 bin ve üzerindeyse dizel araç tavsiye edilir. Aracın yaşını 30 binle çarpıyorsunuz. Çıkan sonuç o aracın o kilometrenin o yaşa göre uygunluğunu gösteriyor. Bu da size bir ayrı dipnot olsun sevgili izleyiciler. Bu diğer gizli özellikler vesaire diye video çekiyorlar. Kumandadan camların açılıp kapatılması, direksiyonun spor yapılması. Biz bunları anlatmaya gerek duymuyoruz. Zaten bu araçları kullanan herkes bilir. Ayrıyeten bunlar için insanlara aldatıcı video çekmeye gerek yok. Zaten kumandadan camların açılıp kapanması vesaire gibi. Bunlar bilinen özellikler. Bunları o yüzden anlatmıyoruz. Peki yol tutuşu nasıl uzun yola gittiğiniz zamanlarda?
Yol tutuşu gayet güzel. Performans olarak da gidiş olarak da çok güzel.
Peki aracımızın kronik bir arızası var mı, rahatsızlığı?
Bu araçlarda herhangi bir kronik arıza olmaz. Tek arızası olursa şanzımandan dolayı olur.
Otomatik olduğu için.
Otomatik olduğu için o da.
O da bakımlarını, yağını vesaire ihmal etmemek lazım.
Tabii ki.
Tamam.
Onları yaparsanız herhangi bir sıkıntı çıkarmaz.
Peki başka halkımıza tavsiye ediyor musunuz? Passat'a binilir mi?
Passat güven konfor açısından binilecekse tavsiye ederim.
Tamam, teşekkür ediyoruz Serhat Bey, sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you
475 litre geniş bir bagaj hacmine sahip sedan olduğu için. Burada ses sistemi vesaire olduğu için biraz ufak gözüküyor bagaj, fakat yine geniş bir bagaj hacmine sahip. Sevgili izleyiciler, Passat 2003 model çift kırmızı turbo dizel otomobilin içerisindeyiz, sedan kasa. Boyum 1.78, kilom 80. Herhangi bir yükseklik olarak bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Genişlik olarak da yaklaşık 25 santim ön koltuk bana göre ayarlanmış durumda. Bir genişliğe sahip. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan rahat bir şekilde oturabiliyorsunuz. Kapı döşemeleri olarak kumaş da aynı orantıda, aynı malzemeden kumaş kullanılmış. Yine kapı açma kapama kollarını, hoparlörleri görüyorsunuz. Yumuşak bir sünger kullanılmış. Gayet rahat, gayet konforlu bir otomobil. Bir de sahibinin belirttiği üzere bu arka koltuğun sol tarafında koltuğun katlanabilme, bebek koltuğu, çocuk koltuğu olabilme özelliği varmış. Aracımızda kılıf olduğu için onu test edemeyeceğiz şimdi. Sevgili izleyiciler, 2003 model 1.9 TDİ çift kırmızı Passat'ın içerisindeyiz. D segment otomobil. Ergonomik, ele hitap eden 4 kollu bir direksiyon kullanılmış. Direksiyon üzerindeki kontrol tuşlarını görüyorsunuz. Yine Chevrolet Cruze'da olduğu gibi kol dayama tarzında konumlandırılmış. Bu kapı cam açma düğmelerini görüyorsunuz. Burada ayna kontrollerini görüyorsunuz. Far düğmeleri, diğer ayarları görebiliyorsunuz. Burada dijital çok bölgeli klima ekranını görebiliyorsunuz. Klima kontrol. Aracımız Triptronic vites, Tiptronic vites, 5 ileri vitese sahip. Vitesi görüyorsunuz. Ergonomik, ele hitap ediyor. Ön bilgi ekranı, ön geniş, gayet geniş, güzel bir ekrana sahip. Malzeme olarak yumuşak malzeme. D segment aracımız Passat, bir de çok fazla anlatmaya gerek yok. Kalite olgusu çok yüksek aracımızın. Burada her tarafta hava yastıklarını vesaire görebiliyorsunuz.
Burada gösterge ekranına bakalım. 260 kadrana sahip. Saati görüyorsunuz, kilometre sayacı. Burada yol bilgisayarı mevcut. Burada kararan aynasını görüyorsunuz ışık vurduğunda. Burada güneşlikli, ışıklıklı makyaj aynasını görebiliyorsunuz. Burada da yine aynı şekilde ışıklıklı, güneşlikli makyaj aynasını görebiliyorsunuz. Gayet kullanışlı. Aracımızda özellik olarak her şey mevcut. ABS, ASR, patinaj savrulma sistemi, virajlarda savrulma sistemi, diferansiyel kontrol programı da mevcut aracımızda. Birçok güvenlik paketlerinin donanımlarının hemen hemen hepsine sahip aracımız. Otomatik kliması olduğunu söylemiştik. Gayet konforlu, bardak tutucuları, soğutmalı torpidosu vesaire özellikleri var. Bunları tek tek saymaya gerek yok. Yine geçen Mercedes markasında da olduğu gibi aracımız Passat dünyaca kendini kanıtlamış, kalitesini kanıtlamış bir araç. Her ne kadar 2003 model olsa da yine kalite algısı, kalite donanımları, paket donanımları oldukça yüksek aracımızın. Her türlü güvenlik donanımlarına sahip aracımız. Passat 2003 model çift kırmızı halka arasında bilinen turbo dizel beslemeli otomobilin sürücü koltuğundayız. Aracımız Tiptronic vites, 5 ileri otomatik vites. Gayet kullanışlı. Ben videonun öncesinde de test etme imkanı buldum. Gayet kullanışlı, gayet yumuşak. Elektrik destekli hidrolik direksiyonu mevcut. Frenleri bana yalnız bir tık diyeceğim, bir tık diyeceğim. Birazcık zayıf geldi. O da bakımından kaynaklı olabilir. Normal şartlarda 4 disk fren mevcut aracımızda. Tüm güvenlik paketleri mevcut. Herhangi bir olumsuzluk olacağını düşünmüyorum. Direksiyonu da 4 kollu, ele gayet hitap ediyor. Aracın 310 torkunu gaz pedalına dokunur dokunmaz hissediyorsunuz. 310 tork var aracımızda. 130 beygir, 1.9 turbo dizel motora sahip. Gaz pedalına dokunduğunuzda aracı anında hissediyorsunuz bu torkun hepsini. Araç şahlanıyor. Bırakın ben gideceğim diyor adeta. Yol tutuşu gayet güzel aracın. Herhangi bir savrulma vesaire eğilimi göstermiyor. Ani yaptığınız defansif manevralarda da araç size cevap verebiliyor. Defansif olarak aracı kullanmak isteseniz bile, yani sert, hızlı kullanmak isteseniz bile araç size anında tepki veriyor. Hiç 2003 yılının aracı gibi durmuyor. Bunu belirtmem lazım. Çünkü şu an yıl 2020 Nisan ayı içerisindeyiz. Yeni çıkan bu C segment, B segment, hatta bazı D segment arabalarda bile, yine D'leri katmıyorum da çoğu C segment, B segment arabada olmayan güvenlik özelliklerine, olmayan performans özelliklerine sahip. Gerçekten zamanında üretmişler araba teknolojisi olarak. Yakıt ekonomisi diyorsanız Japon otomobilleri genel itibariyle konfor, güvenlik, performans, içinde yaşayan insanın hayatını korusun diyorsanız Alman otomobilleri ve Amerikan otomobilleri diyebilirim size. Gayet sağlam, gayet dayanıklı bir otomobil.
Biraz hız testi denemesi yapacağız aracımızda şimdi. Müsait bir yola çıkmaya çalışıyoruz. Aracın vites geçişlerini hissetmiyorsunuz. Vites geçişlerini hissetmiyorsunuz aracın. Gayet yumuşak. Bu da bakımlı olmasından ileri geliyor muhtemelen. Herhangi bir vites geçişlerini falan sarsıntı, vuruntu hissetmiyorsunuz. Gaz pedalına dokunuyoruz. Araba hiç vakit kaybetmeden 4-5 saniye içerisinde hemen 100 kilometrelere çıkabiliyor. Şu an ortalama 120 kilometre hızla gidiyoruz. Yine adeta diğer otomobillerde, daha düşük segmentteki otomobillerde adeta 35'te 40'ta gidiyormuş gibi bir his veriyor size. Bu araçlarda kilometreye takılmayacaksınız canlar. Bu araçların kilometresi zaten yaşına göre baktığınız zaman 300 binin altında bulmak bile çok nadir denk gelecek bir özellik. Bu emsaldeki aracımız 268 bin kilometrede. Yaşıyla kilometreyi, yıllık 30 bin kilometreyi çarptığınız zaman normal değeri size verecektir zaten. Aracımız yaşına göre hiç kilometre yapmamış bile diyebiliriz size. Virajlara sert girmeye çalışıyorum. Defansif olarak aracı kullanmaya, yatırmaya yönelik hareketler yapıyorum. Herhangi bir sıkıntı hissetmiyorsunuz. Araç gayet yola yapışıyor, gayet yolu tutuyor. Diğer güvenlik ekipmanları da aracın yola hakim olmasını, devrilmemesini, savrulmamasını sağlıyor. Gayet konforlu, güvenlik donanımları yeterince yapılmış ve aktif olarak çalışan bir otomobil. Konfor olarak da çok rahat. Süspansiyonlardan bu yol gürültüsünü, kasisleri vesaire hissetmiyorsunuz. Yumuşak, adeta pamuk tarlasında oturur gibi yumuşak bir sürüş hissettiriyor size. Direksiyonu da ele oturuyor. Çok ergonomik. Herkesin binmek isteyeceği, sahip olmak isteyeceği bir otomobil. Ha sorarsanız 1.4 veya 1.6 atmosferik motor benzinli mi? Böyle bir 1.9 turbo dizel Passat mı? Aynı fiyat dediğiniz zaman yine tercih size kalmış. İlgi alakanıza, zevkinize kalmış ama tabii ki böyle bir Passat tercih edilebilir. Çünkü konfordan geçiyor, güvenlikten geçiyor, performanstan geçiyor. Yakıt tüketimi de nispeten düşük sayılır. O yüzden değerlendirebilirsiniz böyle bir otomobili. Güvenlik benim için ön planda, konfor benim için ön planda diyorsanız böyle bir otomobili değerlendirebilirsiniz. Çünkü korkunç bir performansı var aracın. 310 tork demek bugün. Çok büyük bir tork demek bir sedan binek otomobile göre. Bu çoğu arazi taşıtlarında 4 çeker arazi kaptı kaçtı, arazi kaptı kaçtı araçlarında olan performans.
Gayet güzel, kullanışlı diyelim. Hemen fiyat aralığına gelecek olursak ben araştırmalarımda 45 bin liradan başlayan fiyatlara ulaştım. 45 bin liradan başlayan fiyatlar ve 80 bin liralara kadar ulaşan bir fiyat gördüm. 45 bin liradan 80 bin liralara kadar ulaşan bir fiyat gördüm. Aracın kilometre durumuna göre, hasar, kaza, boya durumuna göre, bakımlılık durumuna göre bunlar fark ediyor. Ve modeline göre 2000 modelde de aynı kasa mevcut. 2005 modelde de aynı kasa mevcut. Modeline göre de fark ediyor bu fiyatlar. Böyle bir otomobilin sahibi olmak için ortalama 50 bin lira ile 65 bin lira, 50 bin lira ile 65 bin lira bandında ödeyerek bu şekilde 2003 model bir Passat'ın sahibi olabilirsiniz. D segment otomobil alınır mı? Kesinlikle alınır. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Kesinlikle yaşına, kilometresine aldanmayın aracın. Tüm özellikleri gösteriyor. Çoğu yine üretilen sıfır arabalarda bulunmayan özelliklere, bulunmayan performansa, yol tutuşuna sahip, güvenlik özelliklerine ve konfora sahip. Kesinlikle alınır diyorum. Burada iş size kalıyor. Fiyat olarak bütçenize uygunsa ve böyle bir konfor ve güvenlik otomobili sahibi olmak istiyorsanız kesinlikle araştırıp alabilirsiniz. Almadan önce yine kesinlikle yetkili servisine, bir uzmana danışmanızda fayda var. Özellikle otomatik şanzımanlı araçlarda otomatik şanzımanın bakım maliyetleri yüksek olduğu için bir uzmana danışmanız menfaatinize olacaktır. Biz test sürüşümüzü burada sonlandıralım. Anlatacaklarımızı anlattık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.